Yok sen Konya, ben Ko ya. Evet arkadaşlar. Oyun P S V S FIFA kanalından herkese merhaba. Oyun dinliyordum orada. Bugün Konyaspor Fenerbahçe maçını çekeceğiz. Ee, yanımda Batuhan var. Batuhan'la beraber çekeceğiz Konyaspor Fenerbahçe maçını. Tamam. Başlayalım artık. Ee, ben Konyaspor olacağım. Batuhan Fenerbahçe olacak. Ne? Oh. Güzel paslar. Lens. Van Persie'ye doğru geçmedi. Vuko Mistrangelo. Kaptırdı Kea. Kea'nın pası savunmadan aşırıya gitti. Taç Fenerbahçe'nin. Van der Wiel. Ali Turan. Ali Turan'dan uzun top Stoch'ta kaldı. Van Persie. Van Persie ara topu. Stoch'tan da bir ara topu. Stoch'tan offside. Endirekt vuruşu Konyaspor kullanacak. Serkan Kırıltı'nın uzun topu. Musa Sow, Van Persie. Van Persie sıyrıldı. Musa Sow tek Lens. Güzel paslaşmalar. Van Persie, Lens. Orta. Kaleci. Stoch dokundu topa ama top Serkan Kırıltı'da kaldı. Selim Ay. Ömer Ali Şa Şahiner. Dimit Torce. Mi yok. Bayiç'e doğru geçmedi pas. Vukovic. Thomas Barek. Ömer Ali Şahiner. Ali Turan. Ali Turan ilerliyor. Ali Turan'ın ortası. Savunma Fenerbahçe'de uzaklaştırdı topu. Ömer Ali Şahiner. Yine savunma.
Konyaspor yine çıkmak istiyor. Salih Uçan girdi araya. Vukovic, Martin Skrtel, Musa Sow, Van Persie offside. Vukovic'ten uzun bir top. Mehmet Uslu, Lens'te kaldı top. Van Persie, Musa Sow, tekrar Van Persie, yine Musa Sow'a doğru geçmedi pas. Ali Turan, Riyad Baric. Riyad Baric, orada bir hareket var. Kırmızı kart. Salih Uçan kırmızı kart gördü Fenerbahçe'de. Harekete bakıyoruz. Oo, hareket çok sert. Karar doğru. İbrahim Sissoko. Mehmet Topal. Van Persie. Musa Sow, Van Persie. Yine Musa Sow. Van Persie. Pas hatalı. Martin Skrtel. Lens. Sow. Van Persie. Van Persie'den mükemmel bir çalım. Ne top. Konyaspor hata şimdi. Fenerbahçe bir kişi eksik oluyor. Oynuyor. Oo. Hareket sert. Ama top Fenerbahçe'de kaldı. Ve ilk yarı sonucu. Konyaspor sıfır, Fenerbahçe sıfır. İkinci yarıda yine sizlerle olacağız. İkinci yarıya Konyaspor başlıyor. Başarılar diliyoruz tekrar iki takıma. Rangelo. Rangelo orta savunma. Top Konyaspor'da tehlikeli bir yerden serbest vuruş kullanacak Konyaspor. Riyad Bay Bayiç. Bayiç. Bayiç Volkan. Volkan'ın uzun topu Ali Turan'a kadar geldi. Ali Turan'ın pası hatalı. Miloslav Sto. Miloslav Sto yapılan hareket faul.
Arata topu Bayiç'e doğru. Bayiç. Bayiç geçti. Bayiç. Gol. Gol. Konyaspor golü buluyor. Nihat Bayiç. Durum, durumu bir sıfır yaptı. Konyaspor Fenerbahçe karşısında durumu bir sıfır yaptı. Nihat Bayiç'in golüyle. Pozisyonun gelişimini anlatacaktım Batuhan. Hemen basma. İbrahima Sissoko. Van Persie. Sissoko. Bayiç. Van Persie Sow. Tekrar Van Persie faul. Lens kullanacak faul atışını. altmış birinci dakika, güzel pas. Stoch'tan da harika bir pas Selim Ay. Sissoko, İbrahim Sissoko, Rangelo, Van der Wiel, Rangelo, Van der Wiel girdi araya. Musa Sow, Thomas Borek, Musa Sow, Van Persie, Sow, tekrar Van Persie, Van Persie karşı karşıya, Van Persie, Sow, gol! Fenerbahçe bir bir biri buldu. Fenerbahçe bir biri buldu. Van Persie'nin asisti, Sow'un golü. Fenerbahçe cephesi çıldırmış durumda şu an. Müthiş paslaşmalar ve müthiş gol. Adeta evinin salonunda yürü gibi gol attı. Pozisyonun gelişimini görüyoruz. Basma. Van Persie Sow'a aldı at pası resmen. Ve Sow da topu boş ağlara bıraktı. Sen bak. Al.
Konyaspor yeniden başladı oyuna. Thomas Börek. Rangelo doğru geçmedi pas. Mehmet Topal, Van Persie, Lens, Mehmet Tuzlu. Riyad Bayiç'e doğru geçmedi pası. Sto. Van Persie, Thomas Börek. Sto. Thomas Börek. İbrahim Sissoko ge pası geçmedi. Bayiç. Bayiç aldı topu. Bayiç vurdu. Zayıf şut Volkan Demirel'le kaldı. Volkan Demirel'in uzun topu. Maçta seksen ikinci dakika. Hasan Ali Kaldırım. Mus Musa Sow, Van Persie, Lens. Van Persie Nihat Bayiç'e doğru bir pas. Bayiç aldı topu. Bayiç offside. Bayiç'in topu offside. Martin Skrtel. Serkan Kırıntılı'ya doğru geldi. Vuruşu Serkan Kırıntılı. Selim Ay. Riyad Bayiç, Selim Ay. Tekrar Bayiç. İbrahim Traore, Volkan Demirel. Volkan Demirel. Konyaspor yüzde yüzlük bir golü kaçırdı. Köşe vuruşu. İbrahim Sissoko'nun ortası. Bir kafa savunmadan dönen top. Fenerbahçe kontrata Van Persie, Mehmet Topal. Sto ve maç bitti. Maçın sonucu Fenerbahçe Konyaspor bir, Fenerbahçe bir. Evet arkadaşlar, istatistikler ortada. Güzel ve zevkli bir maç oldu. Atiker Konyaspor bir, Fenerbahçe bir. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Bugün yolculuk modu çekimleri olacak. Yani yolculuk modu dediysem oyunculuk kariyeri başlatacağım. Menajer çekimlerimiz devam edecek. MyClub çekimlerimiz de aynı şekilde. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.